Merhaba arkadaşlar, Fenovası kanalıma hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni İrem Sultan. Bugün sizlerle birlikte Maraton Yayıncılığın hazırlamış olduğu hazır bulunuşluk sınavını sizlerle birlikte çözeceğiz. İlk sorumuza başlıyoruz. Birinci sorumuzda yıldızların oluşum aşamalarıyla ilgili bir model aşağıda verilmiştir. Bu modelle ilgili bazı aşamalar e, numaralar, numaralar ile gösterilmiştir. Buna göre rakamlarla belirtilen aşamalara ait isimler hangileri doğrudur? Yıldızların oluşum aşamaları iki tane iki şekle göre ayrılıyordu. Bir tanesi küçük kütleli, diğeri de büyük kütleli olmak üzere. Küçük kütleli yıldızlar kırmızı dev, böyle yazalım hemen. Ee, kırmızı dev şeklindeyken büyük kütleli yıldızlar kırmızı süper dev şeklinde oluyordu. Daha sonrasında ikinci basamakta küçük e, kütleli yıldızlara baktığımız zaman kırmızı devler gezegenimsi bulutsuya dönüşüyordu ve burada e, ömürlerini tamamlamış oluyordu. E, en son aşaması ise beyaz cüceler olmak e, beyaz cücelerdir. Gelelim büyük kütlelere. İlk adımı dedik, e, süper kırmızı devler. Daha sonrasında süpernovaya dönüşür ve e, burada ömrünü tamamlar. Ömrünü tamamladıktan sonra ya pulsara ya da e, kara deliğe çekilerek e, yaşam döngüsünü tamamen tamamlamış olur. Bakalım hemen. Birinciye kırmızı dev dedik. İkinciye e, beyaz cüce dedik. Üçüncümüz süpernova patlaması gerçekleşir dedik. Ve en son kara delik olarak söyledik. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. Bazı e, Türkiye'ye ait bazı uydular verilmiştir. Bunlarla ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Baktığımız zaman birinci ve ikinci uydular aktif, üçüncü uydu pasiftir. Evet, doğru. Bütün uydular haberleşme uydusudur. Hayır. TürkSat uydu, uydularının tamamı haberleşme uydusudur. Göktürk iki gözlem uydusudur. BİLSAT iki ise ilk gözlem uydumuzdur. O yüzden yanlış cevabımız Bursa'dır. En son gönderilen uydu birincidir. Evet, en son TürkSat dört B gönderilmiştir. Keşif ve gözlem amacıyla kullanılan ikidir. Doğru. Geldik üçüncü sorumuza.
Bur
Üçüncü sorumuzda aşağıda bazı yapılar harflerle belirtilmiştir. K harfiyle gösterilen galaksi, L harfiyle gösterilen yıldız, M harfiyle gösterilen uzaydır. Bunları büyükten küçüğe olarak sıralarsak uzay en büyüktür. Daha sonra galaksi, daha sonra yıldız gelecektir. Hemen yazalım. M, K, L. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
Geldik dördüncü sorumuza. Bize mitoz bölünmenin bazı aşamalarını vermiş. Hangisi söylenemez diyor. Mitoz bölünmeyi şu şekilde anladık. Ee, bir tane bölünme var. Hiçbir şekilde e, kromozomda değişme yok, e, kalıtsal farklılaşma yok ve e, baktığım zaman kromozom sayısı değişmiyor. Bu bir mitoz bölünme olduğunu anladık. Hayvan hücresinde gerçekleşmiştir. Eğer hayvan hücresi de bitki hücresinde gerçekleşmiş olsaydı bu şekilde boğumlanma şeklinde değil de ara lamel şeklinde gerçekleşecekti. Yenilenmeyi sağlar, sağlar doğru. Mitoz bölünme e, canlılarda kalıtsal çeşitliliğe neden olmaz. O yüzden e, yanlış olan cevabımız D'dir. Mayoz bölünme e, canlılarda kalıtsal değişikliğe, e, kalıtsal çeşitliliğe sebep olur. Mitoz bölünmenin zaten temel e, amacı kalıtsal çeşitliliğin olmaması, olmamasıdır. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıda kalıtsal bilgileri oluştur, oluşturan ve taşıyan yapılar verilmiştir. Buna göre bu yapılardan en büyük ve en küçük olarak sıralandığında e, en büyük ve en küçüğü soruyor bize. Baktığımız zaman nükleotit en küçük, daha sonrasında gen, daha sonrasında D N A ve en büyük olan da burada kromozomdur. Baktığımız zaman bize en büyük ikinci ve en küçük dördüncü yani nükleotidi soruyor. Doğru cevabımız C'dir. Aşağıdakilerden hangisi mayoz bölünmeye ait bir özelliktir? Bölünme sonucunda dört yeni hücre oluşur. Evet, mayoz bölünme sonucunda dört tane yeni hücremiz oluşuyor. Ve bunlar e, ilk hücreye göre kromozom sayısı yarıya düşmüş şekildedir. Ana hücre ile yeni hücreler arasında genetik olarak tamamen aynıdır. Hayır, bu yanlış cevabımızdır. Mitoz bölünmede tamamen aynıdır. Ancak e, mayoz bölünmede ana hücre ile genetik olarak birbirinden farklı olabilir. Sitoplazma bölünmesi bir kez gerçekleşir. Hayır. Kromozom sayısı değişmez, değişir. Aha, burada bölünmeye ait bir özelliktir diyor. Biz e, yanlış olanı olarak aldık B şıkkını. O yüzden doğru cevabımız A'dır. Bölünme sonucunda dört tane yeni hücre oluşur dedik. Ana hücre e, bu mitoz bölünmeye ait bir özellik. Bu da mitoz bölünmeye ait. Bu da mitoz bölünmeye ait bir özelliktir. Geldik yedinci sorumuza. Aşağıda sürtünmesiz bir ortamda K noktasında belirli bir yükseklikten serbest bırakılan bir cismin izlediği yola ait görsel verilmiştir. Buna göre hangileri söylenebilir? K noktasında cismin potansiyel enerjisi vardır. L noktasında potansiyel artı kinetik enerjisi vardır. M noktasında ise tamamen kinetik enerjisi vardır. K'dan M'ye gelirken enerji değişimi olmuştur. Potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmüştür. Baktığımız zaman birincide K noktasında cismin sadece potansiyel enerjisi vardır. Evet, yük-, yerden yüksekte olduğu için bir potansiyel enerjisi vardır.
İkinciye baktığımız zaman sadece kinetik enerjisi var diyor L noktasında. Hayır. Evet, belli bir yükseklikte doğru potansiyel enerjisi var. E, ayrıca hareketinden kaynaklı bir de kinetik enerjisi var. O yüzden sadece kinetik enerjisi var diyemeyiz. K ve B noktaları arasında bir enerji dönüşü gerçekleşmiştir. Evet doğru, K ve M'den potansiyel enerjiden kinetik enerjiye dönüşen bir enerji dönüşümü gerçekleşmiştir. Doğru cevabımız üç, e, bir ve üç olacak şekilde Bursa'dır. Geldik sekizinci sorumuza. Özdeş K, L ve M kaplarında aynı sıcaklıkta eşit miktarlarda su konulup kaplar eşit oranda güneş ışığı alacak bir ortama bırakılıyor. Belirli bir süre sonra kaplardaki suyun sıcaklıkları ölçülerek kaydedilmiştir. Burada her birinde özdeş, e, özdeş miktarda su bulunacağı için koyu olan koyu renkli cisimler ışığı daha fazla soğuracaktır. E, siyah en fazla soğuran olduğu için en sıcağın biz M olmasını bekleriz. E, ve bundan dolayı da suların sıcaklıklarının birbirinden farklı olmasını bekleriz. Ve burada sıcaklığın artmasının ışığın soğurulmasından kaynaklığını, kaynaklandığını söyleyebiliriz. Bize bu deneyle ilgili e, bu deneyle ilgili çıkarımlardan hangisi söylenemez diyor. Kaplardaki suların sıcaklığın ışığın soğurulmasıyla artar. Evet. Kaplardaki su, e, suların son sıcaklıkları farklı olur. Evet. Sıcaklığı en fazla artan su M kabında olur. Doğru. Çünkü siyah maksimum seviyede soğurandır. Ve biz e, burada ilk kaç derece olduğunu ve e, en son kaç derece olarak ölçüldüğünü bilim, bilmiyoruz. Veya ne kadar arttığı, e, kaç derece olarak arttığını bilmiyoruz. O yüzden bundan dolayı D şıkkı hakkında bir yorum yapamayız. Geldik dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki iki hücre modeli verilmiştir. Buna göre bu hücrelerde bulunan yapılarla ilgili hangisi doğrudur? Mitokondri K'de bulunur, L'de bulunmaz. Hayır, mitokondri tüm e, hücrelerde bulunur. Kloroplast her ikisinde de bulunur. Hayır, kloroplast e, sadece bitki hücresinde bulunur. Yani L modelinde bulunur, K'da bulunmaz. E, L'de bulunmasının sebebi de bitkiye yeşil renk vermesini, yani fotosentez, sağ, e, fotosentez yapmasını sağlar. Bu da yanlış. Golgi cisimli her ikisinde de bulunur. Evet, Golgi cisimci her ikisinde de bulunur. Kuful L'de bulunur, K'da bulunmaz. Hayır, her ikisinde de bulunur. Ayrıca bunların görevlerini de söyleyelim. Mitokondri enerji ihtiyacı. Böyle doğru cevap işaretledik gibi oldu. Hemen.
Mitokondri enerji ihtiyacını sağlar. Kloroplast dediğimiz gibi e, yeşil renk verir. Golgi cisimciği salgı sağlan, e, salgı sağlar. Koful da e, artık ürünlerin deposu olarak düşünebiliriz. Geldik onuncu sorumuza. İnsanda üreme süresi, e, süreci aşağıda şemada gösterilmiştir. Birinci ve ikinci mayoz bölünme sonucu oluşur. E, sperm ana hücresinden sperm, yumurta ana hücresinden yumurta oluşumu mayoz hücre, mayoz hücreyle gerçekleşir. Ayrıca üçüncü de e, yumurta ve spermin e, döllenmesi sonucunda zigot meydana gelir. Zigotun büyüyerek e, mitoz bölünme geçirerek gelişmesiyle embriyo oluşur. bir ve iki numaralı gösterilen aşamalarda mayoz bölünme gerçekleşir. Doğru. Üçüncü aşamada oluşan yapıya zigot denir. Dördüncü aşamadan sonra oluşan yapıya da embriyo adı verilir. Doğru. bir, iki, üçtür doğru cevabımız. Karışımlar homojen ve heterojen karışımlar olmak üzere iki türdür. Biz homojen karışımları gözle ayırt edemeyiz. Heterojen karışımları gözle ayırt edebiliriz. E, baktığımız zaman birbirinden ayrı e, durduğunu söyleyebiliriz. Burada homojen karışım olan tuzlu su, e, hava ve çeliktir. Heterojen karışımlar ise süt ve zeytinyağı sudur. Süte baktığımız zaman bir süre bekledikten sonra yüzeyde e, yağ birikimi olduğunu söyleyebiliriz. Zeytinyağı ve suya baktığımız zaman tamamen birbirinden karışmadan zeytinyağının yukarıda, suyun ise bu şekilde e, bardakta olarak düşünelim. Bardağın yüzeyin içinde olduğunu söyleyebiliriz. Ama bardağın yüzeyinde zeytinyağı kalır ve birbirine karışmazlar. Doğru cevabımız A'dır. Çiçekli bir bitkinin yaşam döngüsünde hangisi yoktur? Çimlenme vardır, tozlaşma vardır ve döllenme vardır. Ama başkalaşım geçirmezler. Geldik on üçüncü sorumuza. Şekilde özdeş ampullerden oluşan bir devre verilmiştir. Bu devre ile ilgili hangisi söylenemez? K ve L ampulünün yanabilmesi için hem birinci hem de ikinci e, anahtarımızın kapalı olması gerekiyor. Ayrıca M'nin de ışık verebilmesi için hem birinci hem ikincinin de kapalı olması gerekiyor. Çünkü akım geçmez. Bütün ampullerin ışık verebilmesi için bir ve iki numaralı anahtarların kapatılması gerekir. Doğru. K ve L ampullerin anahtarların kapalı olması durumunda paralel bağlı konumda olur. Evet, bu da doğru. Sadece iki numaralı anahtarın kapanması, kapatılmasıyla L ampulü ışık verir.
Hmm, hayır. Yanlıştır. E, çünkü devre tamamlanmayacak ve e, ampul vermeyecektir. Devrede ve ayrıca buradan bir numaralıdan e, akım geçmeyeceği için L'ye herhangi bir akım gelmeyecektir. Bunun sonucunda da ampul ışık vermeyecektir. Devrede tüm anahtarlar kapatılırsa en parlak M ampulü olur. Doğru. K ve L'nin parlaklıkları eşit, M'nin farklı olur. Ya en fazla olur maksimum. Aşağıda bazı optik araçlarla oluşan özdeş cisimlerin görüntüleriyle ilgili özellikler verilmiştir. Cismi büyüten çukur aynadır. Aynı zamanda ince kenarlı mercektir de. E, cisimden küçük olan kalın kenarlı mercektir. E, görüntü ters ve simetrik olan hem ince kenarlı mercekte göre, görebiliriz biz bunu, hem de e, düz aynada görebiliriz. Ama cismin boyutunu, yani görüntünün boyutunu bize söylemediği için düz ayna diyemeyiz burada. Doğru cevabımız Bursa'dır. Aşağıdaki seçeneklerin hangisi sırasıyla e, bir element bir bileşik verilmiştir? Elementler e, tektir. Bileşikler en az iki elementten oluşur. Saflardır her ikisi de. Ayrıca element, e, bileşikler kendisini oluşturan elementlerin özelliğini göstermezler. Baktığımız zaman element demir ve sodyum olarak görebiliyoruz. B ve D şıkkını eledik. E, A'ya baktığımız zaman bakır elementini görüyoruz. C'ye baktığımız zaman karbondioksit, yani bir bileşik görüyoruz. Doğru cevabımız C'dir. E, sorularımız bu kadardı. E, buraya kadar izlediysen beni e, bana güzel yorumlar yapmayı, abone olmayı ve beni desteklemeyi unutma. Teşekkür ederim.